Söyle bakayım. Neymiş benimle konuşacağın şey canım?
Pembe abla.
Canım.
Biliyorsun senin bende çok emeğin oldu ya. Yani eksik olma, ufaklığımdan beri anamın yokluğunu hiç hissettirmedin bana be.
Öyle mi la?
Ay deli deli konuşma be abi. Pembe ablanın ne emeği var ki sende? Yakaladığı yerde döverdi seni.
Yani iyi ki dövmüş. Ellerine sağlık Pembe ablamın.
Hı.
Yani beni dövmeseydi belki de ben şimdi serserinin teki olup çıkmıştım ya.
Hı.
Ha? Değil mi Pembe abla ya?
Doğru dersin. Bak bugün mahallede herkes seni çocuğuna örnek gösterirse sebebi kim? Benim. Allah için ha, sana çok emek verdim. Bak dayak atmaktan avuçlarımın içi nasır tuttu.
Allah beni kahretsin be.
Hadi lan esas muhabbete gel artık. Oh.
Bir saniye Şahanem, kıvama getiriyorum ya. Bir de sen vurma be Pembe abla. Boynu bükük, yüreği buruk bir Adem oğluyum. Şu cennet mahallesinin ekstra manzaralı yerinde doğmuşum. Alın yazımıza gariban diye yazılmış. Gelen vurmuş bize, giden vurmuş.
Gele vurmuş.
Kader bakmış, bu kadar çile az. Çocuk yaşta anam almış elimizde.
Sus.
Sefaletin orta yerinde, iki göz bir evde, tek babayla bırakıvermiş onca çocuğu. Kapımızı dertten, tasadan gayrı kimse çalmamış.
Sus.
Ağlatma bizi be abi.
Ya.
Baba. Çok acıklı ha.
Kaderimizdir deyip çekmişiz tesbih çeker gibi.
Çekmiş. Baba çekmiş.
Ama o da yetmedi. Babamız da bizi terk edip gitti. Hem de bir Alaman karısı için. Bu hayatta senden başka kimsemiz kalmadı be Pembe abla.
Bana olsun Pembe abla.
Artık bu hayatta hem anamsın hem de babamsın. Yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum.
Yıllar yılı.
Acıların çocuğuyum.
Acıların çocuğuyum.
Ben yetim, ben yetim, ben yetim.
Ben yetim, ben yetim.
Boynu bükükler, boynu bükükler.
Boynu bükükler.
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki.
Sensiz olmam ki. Yok bu uymadı oğlum, başa dön ha.
Olmadı. Pembe abla, ben derim ki hazır anam babam olmuşken bir de şu sultanı ver de kaynanam ol be.
Ah, canım.
Hadi be.
Olurum kaynana. Ne dersin sen?
Abi, abi.
Sen böyle küçük Emrah filmlerinden ezberlediğin rollerle beni kandıracağını mı sandın?
Narin narin yarim suya düştü hayalim.
Bak bak. Kes!
Ah!
Kes, kes. Ben Pembe. Ben bu numaraları yer miyim? Bas git şuradan, senin bacaklarını kırmayayım ha.
Pembe abla, Pembe abla. Hepsi Emrah'ın filmlerinden değildi. Yarısını da ben kendim uydurdum. <laughs>
Hala konuşur eşşoğlu, tutmayın lan beni.
Abi, kaç abi kaç.
Seni bir daha buralarda görürsem bacaklarını
Abi.
Narin narin yarim suya düştü hayalim.
kırarım ha. Ninna yarim ha. Aa!